Diziyorum Kiralık Aşk, Dişi Kuşun Yuvası, Yazar Virgo. Sevmek diyor İso, yönünü belirliyor insanın. Sevince ne yöne sapacağını biliyorsun. Onu dinlerken aynısı Defne için, aynısı Ömer için de geçerli mi sahiden diye sormadan edemiyorum. Kalpteki sevgiyi akıl mantıkla yoğuran birer yetişkin insandan ziyade köprüde birbirine diklenen iki inatçı keçiyi daha fazla andıran Defne ve Ömer bana ekseriyetle İso'dan farklı bir evrende yaşadıklarını hissettiriyor. Ki dileğim İso'yu mantık, irade, kuvvet üçlüsünün işlemediği aptal aşıklar dünyasına yollamak. Allah korusun asla tersi değil. Çünkü aşk aptallaştırır. Aşksız kaldığında anlarsın. İso gibi. Mantığın en iyi dışarıdan baktığında çalışır. En doğruyu ancak belli bir mesafe uzaklaştığında görürsün. Benzer bir aydınlanmanın kaybetme korkusuyla gelmesi de bundandır. İnatlaşmaya, diretmeye, hatta ve hatta düşünüp anlamayı reddetmeye, günün sonunda sadece o katışıksız kaybetme korkusu son verir. Aslında birbirinden son derece farklı karakterde olmalarına rağmen Defne'de de Ömer'de de izlediğimiz bu. Ve yanlış da anlaşılmasın, sadece bu bölüm özelinde söylemiyorum. Defne'yi hep elinin altında gördüğü addedilen ve bundan mütevellit ona asla gerektiği ölçüde kıymet vermediğiyle eleştirilen Ömer, aslında başta kendisi olmak üzere milyonları parça pinçik eden uzun ve sancılı bir süreç sonunda bizzat Defne'yi kaybetmeyi kaldıramayacağını anladığı için bugün durduğu veya diz çöktüğü yerde. Defne'den önceki Ömer İplikçi'yi dış dünyadan izole eden, İçerideki buzdan şatosunu yağmurdan da güneşten de koruyan o sırça fanusun görünmeyen bir kapısı olduğunu ancak Defne'den sonraki Ömer İplikçi anlayabiliyor. Kalbini onun avucunun içine koyan ve kendisini söylemeyi reddettiği bir sırrı taşıyan Defne'sinin ellerine bırakan Ömer İplikçi. Bir kez bu kadar değişirseniz dün sizin için önemini yitirir. Önceki siz bambaşka bir adamın yapmış olacağı bambaşka seçimlerle hayatını sürdürecek bir adamdır. Ve aslında bugünkü size öylesiye de yabancıdır. Dünkü siz, bugünkü size referans değildir artık. Çünkü geçmişin olasılıklar denizinde kulaç atan yüzlerce yabancıdan hiçbirinin artık siz olmadığını bilirsiniz. İşte bu nedenle o ihtimaller denizinde Fikret'e doğru kulaç atabilecek bir adet Ömer olduğunu söylerken bu kadar rahattır bugünkü Ömer. Çünkü bilir ki bambaşka bir denize aittir o adam. Aynı derede iki kere yıkanılmaz derler ya hani. O deniz de başka bir zamana ve başka bir Ömer'e aittir işte.
Ve fakat bu sadece yaşayana bu kadar nettir. Hep çok net olmasıyla övünmelere doyamayan Ömer İplikçi'nin zaafı da o çok net olan şeylerin bazen, hatta çoğunlukla sadece kendisine çok net olduğunu anlayamamasıdır. Çok net olan insanın ölümcül günahıdır zaten bu ama. Çünkü ne hayatın kendisi o kadar nettir, ne de çoğunluk hayata karşı net olmaya meyleder. Fazla mey deyip de ortalığı karıştırmayayım. Zira başka bir anlama gelen sözcük, ikizinin bile devreleri yakma potansiyeli olan bir sözcük artık mey. Velhasılı kelam, hayatta bize gül bahçesi vaat etmeyen herkes gibi, bize aslında hiçbir zaman mükemmel Bay İplikçi de vaat etmemiş olan İplikçiyi bir şekilde çok sevip idolize ettik. O yüzden ekseriyetle bir takım zaaflarını unutuyoruz. Yeterince hatırlatabildiysem ve çoğunluk olarak empati fakiri pis ömüş kıvamına gelmişsek adamın zaaflarından sorumlu Devlet Bakanlığı titrimi alıp bu köşeden çekilebilirim. Defne'yi anlayamadığımsa düşünülmesin. Çünkü aynı kanıda veya aynı yapıda olmamak anlamamak değildir. Ömer'i kıskanan Defne benim için aksine çok anlaşılır. Çünkü bazımız sevdiği insanın bugününü değil, dününü bile kıskanmayı kapsayacak kadar büyük büyük yaşar sevmeyi. Defne'nin sevgisi böyle işte. Çok dolu, çok büyük ve bu sevgiyi Ömer için çok güzel yapan da tam olarak bu. Bu deli deli seven kadını aşkına ikna edememek Ömer'i de bir yandan deli etse de. Defne'nin bütün kıskançlıkları ve kırgınlıklarını anlıyorum ki anlamadığım şeyi gidip Defne'ye söylesem bana vereceği ilk tepki hayır canım ne alaka olur kuvvetle muhtemel. Ömer'in sen olmasaydın yapacağını söylediği şey değil, sen olduktan sonra yapacağından korktuğun şey seni delirtiyor Defne. Ömer de ben olmasaydım Fikret'le olur muydunun cevabını değil, bir gün ben olmazsam Fikret'le olur musunun cevabını arıyorsun. Kafanda gelecek zaman kipiyle kurduğun soruyu ona geçmiş zaman kipiyle soruyorsun ve Defneler ve Ömerlerin kuşak çatışması işte bu şekilde başlıyor. Kaybetme korkusunun bir başka türü de bu işte. Ömer'e bütün bildiklerini sarsacak kadar büyük sırrı duymamayı seçtirip onun varlığını içinde erittiren kaybetme korkusu. Defne'ye de bütün bildiklerini durmadan sorgulatır hale geliyor. Ömer'in sevgisini bilmediğini düşünmüyorum Defne'nin. Sadece bunu ekran başında görebilenlerimiz kadar net göremiyor. Çünkü gözlerinin önünde bu korkunun indirdiği daimi bir sis perdesi var. Korkunun ecele faydası yoktur ama korktuğunuz şeyi karşınızdakinin boğazına ittirmeye çalışmanınsa hiç yoktur. Ama büyük büyük, dolu dolu, deli deli sevdiğinizde bunu yaparsınız. Ateşe doğru uçan kuş misali. Dişi kuş, yazının başlığı. Ama yazıyı anlatmıyor, neden diyeceksiniz? Çünkü anlamamayı anlatıyor, anlatabildiyse. Çünkü bazen en çok anlamamayı anlamak gerekir. Kısa kısa.
Düğünden yeterince şüphelendik, mesajı aldık yani. En az iki damadın olduğuna, kadın kadronun yarısının da gelin çıkabileceğine dair nifak tohumları içimizde yeşeriyor. Korkarım düğün günü ne giydiğini merak edeceğimiz bir Allah'ın kulu da kalmayacak ki bu düğünler için çok mühim bir gıybet mevzuudur. Malzemeyi önden yemekten mütevellit azıcık üzgünüm sanırım matmazel. Bir sosyal sorumluluk kampanyası olan defilenin after partisinden biraz daha ağır bir hava beklerdim ama aşağıdaki türden fotoğraflardan oluştuğunu düşündüğüm basın çıkışı sizi P R açısından memnun ediyorsa siz bilirsiniz pasyonist. Partinin tek ağır unsuru kulaklarına Ömer İplikçi nişanlanıyor haberi fısıldandığı an kameralardan kaçıp üç metre ötede gizemli bir kadına sarılan Ömer İplikçi'yi takip edemeyen magazinciler oldu. Öyle bir ağırlık yani, siz düşünün. Partiye nereden çıktığını anlayamadığım çok fena janti yeni arabasıyla tek başına gelen İplikçi. Seni ben bile kurtaramam. Nişanlanıyor musunuz diyen basın mensuplarına, evet ama yanında suratımın sirke sattığı Fikretli değil, şu az ilerideki maskeli kızıl afetle türünden bir şov yapmanı asla beklemiyordum. Ama mekana aslında olmadığın gecelerin cool adamı gibi gelmen de pek hoş olmadı. Ters oldu cicim. Saçma sapan magazin haberlerin, torba gibi büzülemeyen ağızların suçlusu da Ömer değildir ama kusura bakılmasın. Özel hayatı konusunda basın açıklaması yapacak en son adamın Ömer İplikçi olduğunu bilmiyorsak diye başlayan cümlem bile yarım kalıyor. Çünkü böyle bir şey bilmiyor değil, ancak bir an için düşünemiyor olabiliriz. Ömer'den Defne'ye esaslı bir şov beklediğimi söylerken de gerçekçilik sınırlarını ihlal etmiyordum ki o şov konusuna ayrıca geleceğim. Sude ile gereksiz uzun bir dans gösterisi icra eden Sinan'ı oracıkta bırakıp gitmeyen ve tribi de ben atarım, elini de ben tutarım diyebilen Yasemin, seni dişilerde rekabetle mücadele sürecini başarıyla tamamladığın için tebrik ediyoruz. Öyle bir süreç mi varmış ben de bilemiyorum ama varsa aşağı yukarı bu türden esaslı bir özgüven ve cool'luk gerektiren adımları içeriyor olmalı. Aynısını Defne'den de bekliyordum diyemiyorum. Çünkü bu konuda da fazla realistim, huyum kurusun. Ama Ömer'in yirmi bölüm önce bıktığını söylediği o gelgitlerin en sonunda durulmasını ve Defne'nin o aslan yelesinden hallice saçları ve tropikal elbisesiyle adeta bir Amazon kadını gibi gelip Ömer İplikçi'nin Defne'si kimmiş göstermesini bayılarak izledim. Bayılma konusunda seninle yarışıyorum hatta Ömer. Kaybetmekten korktuğun kişi sana bu korkuyu yaşattığı için içinden boğazlamak gelse de tersine en sıkı sarılman gereken kişidir. En büyük alkış sana Ömer'in Defne'si. Senin nihayet orada esaslı bir şekilde dökülmene de ayrı bir alkış Ömer. Büyülendiysen demek ki.
Sanırım Yasemin'e de en az bana geldiği kadar ultra saçma geldiği için Sude'nin, hatta şimdi de Neriman'ın vuracağız kırbacı Sinan bizim olacak tavrı onu korkutup Sinan'la arasını açmıyor. Korktuğunda da en çok sevdiğine zarar veren Yasemin'in dalgalı denizlerinin Sinan'ın dalga kıranıyla sakinlemesi candır. Çok seviyorum bu ikiliyi. Birkaç bölüm önce ne olursa olsun elini ben tutacağım ve hiç bırakmayacağım diyen Defne'yi ona ne olursa olsun elini hiç bırakmayacağına dair söz veren Ömer tamamlıyor. Siz çok iyisiniz, yerim sizi şu an. Ama benim saatli bir bomba gibi tik tik atan yerli dizi izleyicisi bilincim efil efil esen korku rüzgarları altında titriyor. Arabanın arkasında varsa bir battaniye neyin üstüme atın olmaz mı? Şimdi benim bundan bir şüphem yok ama bazı Defnelerin inanması için bazı Ömerlerden duyması gereken bir takım seni seviyorumların, bir takım seni, seni ve yalnız senilerin olduğunu da anlıyorum. Ben bu kadar haftalık ekran macerasının kendisiyle beraber yonttuğu bir Ömer İplikçi izleyicisi olarak, oysa sözler ne kadar boş insan sevince diyebiliyorum. Ama tepkilerden anladığım kadarıyla bu benim acayipliğim. Dolayısıyla bölümün tekleri gibi konuların çok kritik olduğunu düşündüğümü şuraya iliştireyim. Bunları işitebilmeliyiz. Hem de mümkünse bize hissettirildiği kadar kallavi, esaslı şekilde. Geçen bölümün sonunda Defne ve Ömer için aşk beraber aynı yöne bakmak kadar başka yöne dönükken bile birbirine bu kadar güzel bakmaktır demiştim. Birlikte aynı yolda, aynı yöne yürüyelim diyen Ömer Beyler bundan mütevellit kalbime ayrı bir oturdu. Ama ben orada parmaklarım birinden o yüzüğün diğerine geçtiği o anı sonsuz aşkınızın ilk yıldızı olarak daima hatırladığınızı da duydum. Siz söylemeseniz de. Son olarak bahçeye tüm o ışıklandırmalar, bitkilerle beraber konuşlanıveren bu kuş yuvası bize ne söylemeli bilmiyorum. Ömer'in peyzaj mimarisine merak saldığı. Ama Defne sana söylediği şey bence açık. Bu yuvanın dişi kuşu sensin ve sonunda yuvana hoş geldin.